Yani zor.
Çok zorluk yaşadın mı?
Zor, çok zor. Yani biz Ozan'la bir seferinde 3 gün yemek yemedik. O kadar para yok.
Ne?
Bak 3 gün oldu.
Ne yaptınız abi?
Şaka bu yani artık. Ben üst kattaki, üst sokaktaki markete gidip erzak istedim. O zordu. Adam böyle voleybol maçı izliyor. Gecenin saat 10'u girdim. Anlatıyorum abi böyle bizim biraz durumumuz yok. Adam dönmüyor bana abi. Böyle izlemeye devam ediyor. O yer yarılsın diyorsun. Allah'ım içine gireyim bitsin bu işkence. Dur dur dedi, böyle yaptı eliyle. Gitti abi arkaya. Koca bir poşet açtı. Yani makarna, yoğurt, ekmek, içecek, salam, peynir.
Aa.
Böyle bir poşet yaptı. Getirdi, ne sigara içiyorsunuz dedi. Abi içmiyoruz. Oğlum ne sigara içiyorsunuz? Dedim şu sigara. 5 tane de ondan attı. Voleybola döndü böyle uzattı. Teşekkür ederim abi dedim. Parasını dedim bir zaman. Tamam kardeşim dedim. Bakkala çıktım, köşeyi döndüm. Hayatımda ilk defa o kadar bağırarak ağlamışımdır yani. Hüngür hüngür ağladım.
Ah.
Eve götürdüm onu, evde de aldım. Yiyemedim de. Yani boğazıma dizildi.
En azından. Ah.
Ama yani o ekmek, o salam, o peynir dünyanın neresinde bir daha yemek yesem o kadar tatlı bir şey yiyemem. Seni çok sağlam, tırnakları böyle çok toprağa geçen bir haline getiriyor o günler.